Mahir yardım et! Mahir!
Canfeza! Canfeza neredesin?
Mahir buradayım.
Canfeza! Canfeza!
Ne oluyor lan?
Benim kocam komiser gerizekalı salak seni.
Canfeza! Kıpırdama lan. Kıpırdama lan.
Tamam tamam.
Kalk ayağa. Kalk! Kalk! Gelin buraya. Al bunu götür.
Tamam tamam.
Alın götürün bekletin, ben kendim ilgileneceğim bununla. İyi misin sen? Bir yerine bir şey var mı?
Kolum, kolum acıdı biraz sadece.
Sana vurdu mu o şerefsiz? Ya ben kafayı yiyeceğim. Senin ne işin var burada Canfeza?
Mahir adam gündüz gözü küçücük kızı kaçırdı buraya getirdi, ne yapacağı belli değil.
Ya kim var? Kız göremiyorum ben. Ne işin var burada ya?
Ya küçücük bir tane kız getirdi Mahir, buradaydı. İyi misin? Korkma tamam mı? Gitti.
Abla sen benim yüzümden dayak yedin.
Yok sen, sen onu düşünme. Hiç canım acımadı benim tamam mı? Sen korkma sadece geçti.
Ee, ufaklık. Her şey yolunda. Tamam mı? Geldik biz buradayız. Güvendesin artık. Tamam mı? Hadi, hadi gidelim.